Hadi bayım. Birimiz yağmuru dansa kaldırsın. Birimiz çocuk olsun yeniden ha.
Bu yağmur kanımı boğan bir iplik. Tenimde acısız yatan bir bıçak. Bu yağmur yerde taş ve bende kemik. Dayandıkça çisil çisil yağacak.
Bu yağmur delilik vehminden üstün. Karanlık kovulmaz düşüncelerden.
Cinlerin beynimde yaptığı düğün.
Cinlerin beynimde
Sulardan, seslerden ve gecelerden.